Evet, baharın başlangıcında güzel bir turda beraberiz. Bugün kalabalık bir grubuz. Sulak'tan Cehennem Deresi'ne doğru yürüyeceğiz. Başlıyoruz.
Bir şey söylemeye gerek yok.
Yavaştan toparlanalım. Bağırıyorum. Çünkü sesimi duyurmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Daha oturmamız lazım ama.
Ben hazırım.
Ez amade me. I am ready.
Çok iyiydi.
Cehennem Deresi'ndeyiz, mutluyuz. Kesinlikle tatmalısınız, hepinizi bekliyoruz.
Çok güzel.
Güzel mi?
Ben ayaktayım. Herkes gelmesin.
Tamam.
Hocamı ben o tanıtacak tipe benziyor.
Evet, gerçekten ekşi, turşok.
Turşok mu hocam?
Evet. Müthiş, harika. Limon gibi ekşi.
Kuzu kulağı.
İster misin?
Ben topladım zaten.
Öyle mi?
Olmuş, ben de Teşekkür ederim.
<laughs> Tereciye tere satmak.
Yok mu buralarda?
Merhabalar. Yaklaşık 1,5 saattir yürüyoruz. Bakayım kaç adım attık. 15.721. Bayağı adım attık. Birazcık yoruldum ama çok iyi gidiyor şu an. Dün merdivenden düştüm ama geldim, buradayım.
İyi misiniz şimdi?
İyiyim, gayet iyiyim.
Her şeye rağmen her şey çok güzel gidiyor.
Bana da güzel geldi bir kahve içince. Afiyet olsun. Kahve candır. Çay da candır.
Gerisi heyecandır.
Ona bakın sonra
Evet, dereye yaklaştık. Yürüyüşümüz gayet güzel gidiyor. Arkadaşlar hiç yorulmadılar. Hepsi burada canla başla.
Hocam sandviç yiyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Çok.
Çok. <laughs>
Doğada olmadan elma asla yiyemiyorum.
Falan bu.
Bu suyu sen doldurdun.
Evet, sağ olsun.
Teşekkürler.
Uzun zamandır görüşmüyorduk. Tekrar yine sizlerleyiz.
Tabii ki de suya düştüm.
Hı hı. Nasıl oldu peki?
Bardağımı yıkıyordum hem de çay bardağını. Bir baktım bardak yok ve ben suyun içindeyim. Hep onun yüzündendi. Sonra bardak gitti ve ben dedim ki bu yüzmeye kesinlikle devam etmeliyim. Açıldım ve açıldım. Bir daha da çıkmadım.
Ben gayet iyiyim. Kahve yapıyorum şu an. İçer misin? Kahvem taşmasın mı? Hadi bakalım. Bir yorgunluk kahvesi muhteşem geliyor.
Bence de çok.
Bence buraya bir gün çok az ya. Çünkü gezilecek, görülecek çok yer var.
Kamp yapalım.
Kesinlikle kamp yapılması lazım. Çünkü burada incelenmesi gereken bir sürü coğrafi oluşumlar var. Bitki çeşitleri çok zengin. Burada daha çok durmamız lazım bence.
Hava çok soğuk.
Aha. Köyün delisi. Dini ben
Hocam gitme hocam. Tamam süper.
Yemeklerimizi yedik. Çaylarımızı, kahvelerimizi içtik. Arkadaşlar oynadı, halay çektik. Şu an dönüş yolundayız. Birazdan nabızlar yükselecek. Şu an rahat yürüyen arkadaşları görüyorsunuz değil mi? Birazdan nefes nefese. Herkesin dili dışarıda olacak. Hiç kimse bunun farkında değil. En yüksek tepeye çıkacağız. Ne kadar rahat. Eline bak bak. Eli cebinde. Birazdan göreceğiz.
Mükemmel bir gündü. Bugünü unutmayacağım.
10 yıldan başlıyor. <laughs> Cezası 5 yıl.
Vallahi ceza yersin.
O de ben görmedim.
Şu poşeti bırakanlar 5 yıldan başlıyor.
Asfalt yol değil mi? Asfalt.
Hocam az bir şey.
İsmim ne oldu? Yorulmadık.
Ayaklarımıza sorun.
Ölüm bile iş görür be. Sakat ayakla tırmanıyorum.
Beni şuradan salsanız hayır demem şu an.
Nefes alışınız belli oluyor.
Süperiz.
Her şey belli ediyor. Nasıldı hocam?
Canımız çıktı.
Harikaydı. Harika. Tek kelimeyle.
Evet.
Bir daha olsa bir daha yapmam.
Evet.
Hadi hocam. Çok kolaydı, hiç zorlanmadık. Seke seke geldik.
Evet.
Çok keyifli bir geziydi.
Ankette bana oy kullananlar doğruyu söylüyorlar.
Bir daha olsa bir daha gelirim.
Çok güzel bir gün geçirdik. Ama yorgunuz. Güzeldi, değdi.
Ben aslında yoğun.
Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Güzel ve yorucu. Ben güçlü değilim ki.
Fazla yorucu.
Şu arkadaş konuşabilir mi? Çok tek istiyordu çünkü.
Efsane. Herkese öneriyorum.
Utandı.
Kameralara karşı. Kafein bağımlısı.
Aşk olsun. Üşüdük, ateş yaktık. Ne yapalım? Doğa bize ateş verdi.
Hem yiyoruz hem de ısınıyorsun.
Ne yiyorsunuz peki?
Paketlenmiş gıda.
Yalnız benim Videolarımda hep bir şeyler yiyorum. Onu fark ettim.
Siz aldınız mı hocam?
Gözlerim yollarda, belki feryadımı duyarsın. Belki feryadımı duyarsın.